Padişah tarafından tuzağa düşürülerek günahsız yere katledilen Osmanlı Paşası. Sırbistan'ın Polnosevce köyünde Hristiyan olarak dünyaya gelen, 2. Murat döneminde devşirilerek Edirne'ye götürülen ve burada Ahmed adı verilen, 2. Mehmet döneminde ise önce Rumeli Beylerbeyliği, daha sonra Anadolu Beylerbeyliği yapan, Trabzon ve Karaman seferlerine katılan, Otlukbeli Savaşı'nın kazanılmasında büyük rol oynayan, Kırım'ı Osmanlı'ya kazandırarak zaferden zafere koşan ve sağladığı bu başarılarla kısa zamanda vezirliğe kadar yükselen, Otranto seferine gitmekten kaçındığı için önce hapse atılan, daha sonra affedilerek Kaptanı Derya olarak Otranto'yu ele geçiren, Fatih Sultan Mehmet'in vefatı üzerine Otranto seferini sonlandırarak Anadolu'ya dönüp Şehzade Bayezid'i destekleyen, ancak daha sonra Şehzade Cem taraftarı olduğu şüphesiyle düzenlenen ziyafet sonrası hakaret edilerek siyah kaftan giydirilip günahsız yere katledilen o paşa Gedik Ahmet Paşa'dır.